Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz gibi kek yapıyorum. Eminim güzel bir kek olacak. Çünkü ben hayatımda hiç kek yapmadım. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Hemen şu sütümüzü koyalım. Koyduk. Koyamadık. Şimdi koyduk. Şimdi şunu koyduk. Ve bunu karıştırmamız gerekiyor. Karıştırmak için bir şey almam gerekiyor. Onu unutmuşum. Bir dakika. Hemen bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, eksik olan malzemelerimizi de baktım ve onları da koydum. Hemen şimdi videomuza devam edebiliriz. Şunları koyalım. Şunları da. Şunları da. Ay, şundan birazcık ısınıyor. Evet. Sütümüzü koymuştuk. Zaten ne açıldı. Evet arkadaşlar, hemen bunları şimdi karıştıracağız. Karıştıralım, karıştıralım. Ben karıştırdıktan sonra haber vereceğim ya da aslında vermeme gerek yok. Hemen karıştır. Evet arkadaşlar, kekimiz fırına girdi. Onun olmasını bekledikten sonra onu miksere atacağız. Hemen çıktı. Hepsini şimdi atmak zorundayım ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu oraya dökeceğiz. Evet arkadaşlar, hepsi karıştı. Şu anda karışımım burada. Evet, fırına atacağım. Bakalım nasıl bir şey görünecek. Evet arkadaşlar, şu anda fırınımızda pişiyor. Çok heyecanlıyım. Ve bunu Emily'ye tattıracağım. Hemen tabağımıza alalım. Çok heyecanlıyım. Açtığımızda. Arkadaşlar, bu çok güzele benziyor. Bir de Emily'nin en sevdiği içecek ne arkadaşlar? Tabii ki de bu. Bunu çok seviyor.
Yanına bir de onları getirdim. Kızım. Efendim. Aa, çok zıpladım. Ah, efendim anne. Bak. Ay anne, eminim çok lezzetli olmuştur. Yiyeyim. Oo. Ay çok güzel olmuş annem. Bravo, çok güzel yapmışsın. Tebrikler. Güzel olacağını zaten hep biliyordum. Çok kötü. <laughs> Şurada bunu söylemem. Anne, bir kamerayı verir misin bana? Tamam kızım, al. <laughs> Aslında nefis olmuş. Çok güzel. Yoksa annem bana sürekli hep yapacaktı. Bundan gına gelecekti bana. Bu yüzden kötü oldu dedim arkadaşlar. Açıklamadan sonra videomuza devam edebiliriz. Evet anne, alabilirsin. Ay, çok kötü. Neyse kızım. Sen baloncuğunla oyna. Hadi kızım oynasana. Oynuyorum anne. Bak. Hatta slime'ımla oynayayım. Anne bak, ben bundan kaka yapabiliyorum. Bak, kaka yaptım. Çok güzel olmuş kızım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.